Bugün hiç tanımadığımız bir kardeşimiz Mustafa'nın göynüne dokunduk. Bizden akülü sandalye talebi vardı babasının. Mustafa kardeşimiz de engelli, engelsiz olduğu için, her biri bir engelli adayı olduğu için engelsiz diyorum. Sırtında camiye götürüp getiriyordu. Bundan sonra Mustafa kardeşimizi akülü sandalyesiyle camiye götürüp getirecek. Bundan dolayı bütün hayırseverlerimizden de Allah razı olsun. Kardeşimize akülü sandalyesini teslim ettik. Platform olarak, gönüllü olarak herhangi bir vakıfa, derneğe bağlı olmadan yirmi senedir bu gönüllü hareketi, hayır işini yapıyoruz.
He?
Bataryası.
Tamam, akü bitti. Ee, şey soracağım
Akü burada.
Hadi duayı da oku, elham
abi, akü burada şey
Duayı da oku.
oku.
joystick açıkken mi dolduracak, kapalıyken mi burasını?
Kapalı.
Değil mi? Burada kapalıyken. Bak bana ilk geldi söylemediler yerini.
Abla şimdi şöyle kapalıyken dolduruyorsunuz.
Amin.
Kapattığınız zaman manuel gider.
Sen herkese dua edersin değil mi Mustafa?
Açtığınızda manuel gitmez, sadece akü gider.
Yedi kadar.
Yo, onları biliyorum ama sadece şarj olarak sordum hani.
Şarj olarak da aynen kapalı.
Manuel kapalı. Tamam.
Şurada da
Hı? Biliyorum abi onları.
Yemek mi diyor?
Ha?
Diyor.
Gel Mustafa gel.
Ayakkabılarını keşke giydirseydik, sıcak diye çıkarttık ya. Neyse.
<laughs> Bak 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 bak.
Hadi istersen.
Bak.
Bismillah.
Bak bak bak.
Nasıl bakayım?
Ya.
Hadi otur paşa.
Dur ben şöyle oturayım bunu.
Ha.
Kemerini de bağla oğlum.
Emniyet kemerini de tak ki polisler ceza yazmasın sana.
Baba ayaklarını indirme dur.
He? He Mustafa? Bak bak, emniyet kemerini de tak.
Bir de selam ver Mustafa. Bak polis abilerim var.
Selam ver.
Bir selam ver. Asker ol, polis ol, selam ver hadi. Hı?
<laughs> Ya şeydir Mustafa. Normalde bu joystick'i arkaya alacak.
He he ben alacağım onu.
Baba kontrolünde.
Güzel oldu mu? Beğendin mi arabanı? Hı? Tamam o zaman. Kim verdi arabanı? Öpecek. Elini öpecek abi.
Hı?
Elini öpeceğim diyor. Hadi öp sen Mustafa elini. Mustafa abinin.
<laughs> Sen de öpeceksin.
Hı, ben öpeceğim diyor. Bir de alnına koyacağım.
<laughs>
Aferin sana.
Aha.
Kardeşim Allah razı olsun. Her şey için çok sağ olun.
Olmadı. Ee, yapma geç.
Emin kardeşim Allah'a emanet olun. Bacılar Allah'a emanet olun. Çok çok sağ olun.
Hadi gidelim.
Yardım edelim mi abi?
Yok.
Çok sağ olun.
Osman Bey kardeş.
Allah razı olsun hepinizden.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.